Baykuştan pervamız yok. Biz şahinler sürüsüyüz. Henüz 21 yaşındayken 1000 yıllık Doğu Roma İmparatorluğu'nun sonunu getiren, Osmanlı'yı imparatorluğa dönüştüren korkusuz padişah. Avrupalılar onu Grand Turco yani Büyük Türk olarak tanıdı. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'u fethederek Türk İslam tarihinin en büyük hükümdarlarından biri oldu. Onun için imkansız diye bir şey yoktu. Gemileri karadan yürütmesi bunun en güzel örneği değil miydi? Çocukluğundan beri hayalini kurduğu hedefine ulaşmak için dönemin en iyi mühendislerini ve komutanlarını yanına aldı. Onlardan biri de Macar Urban'dı. Şahi toplarıyla adı sıkça anılan Urban gerçekten de anlatıldığı gibi mi öldü? Fatih Sultan Mehmet Han hangi topları bizzat kendisi tasarlayarak dünyadaki ilk büyük gerçek topçu olarak anıldı? İstanbul daha önce 29 kez kuşatılmış ancak kimse bu muhteşem şehri fethedememişti. Osmanlı tarihinde İstanbul'u ilk kuşatan padişah Yıldırım Bayezid idi. Hatta Anadolu Hisarı'nı yaptırıp yıllar boyunca boğaz kontrolü sağlamış, Bizans'ı tehdit etmişti. Fakat onun döneminde fetih gerçekleşmedi. Ancak İstanbul'un surları Yıldırım'dan yıllar sonra tahta geçen torunu 2. Mehmet'e karşı dayanamayacak ve takvimler 1453'ü gösterdiğinde Osmanlı'nın başkenti olacaktı. Fatih ilk kez 12 yaşında tahta çıkmış ancak Haçlıların harekete geçmesi üzerine yönetimi tekrar babası 2. Murad'a bırakmıştı. 1451'de Sultan II. Murad'ın vefat etmesiyle ikinci kez tahta çıktı ve büyük hedefine ulaşmak için vakit kaybetmeden çalışmaya başladı. Bu süreçte Çandarlı Halil Paşa onu engellemeye çalışırken Zağnos Paşa ise en büyük destekçisi olmuştu. 2 yıllık hazırlık süreci tamamlandı ve padişah 23 Mart 1453'te Edirne'den hareket etti. İstanbul surlarına ulaştığında takvimler 5 Nisan'ı gösteriyordu. Ertesi günse şehri kuşatmıştı. Peki bu süreçte Doğu Roma İmparatorluğu ne yapmıştı? Elbette ilk işi yüzyıllar boyunca şehri koruyan surları güçlendirmek olmuştu. Ancak Fatih buna zaten hazırlıklıydı. Surları yıkmak için topun ne kadar önemli olduğunu biliyordu. Şehzadelik yıllarından itibaren fiziğe, silah teknolojisine ve mühendisliğe meraklıydı. Bu konularda dersler almış, top döküm çalışmalarıyla ilgilenmişti. Hazırlıklar yapılırken Osmanlı mühendisleri Edirne'de top dökmeye başlamıştı. Tarih derslerinde adı sıkça geçen Macar Urban, Bizans İmparatorluğu'nun kovduğu bir top döküm ustasıydı. Aslında yıllar boyunca Bizans'a hizmet etmişti. Ne olduysa Rumeli Hisarı inşa edilirken oldu. Bizans Osmanlı'ya karşı hazırlıklarını sürdürüyor, Urban Usta çok fazla çalıştırılıyordu. Bu yüzden maaşına zam yapılmasını istedi. Ancak isteği gerçekleşmediği gibi imparator tarafından aşağılandı. Böylece Bizans'a hizmet etmeyi bıraktı. Artık tek istediği Bizans'tan intikam almaktı.
Bunu öğrenen Osmanlılar Urban'ı Fatih Sultan Mehmet'in huzuruna çıkardı. Urban Usta, Sultan'a şöyle söyler: Konstantiniye'nin hatta Babil'in surlarını yıkacak güçte toplar dökebilirim. Sanatımdan eminim. Ancak topların ne kadar uzağa fırlatılabileceğinden emin olamam. Bunun üzerine Fatih, hesapları kendisinin yapacağını söyleyerek Urban'ı görevlendirdi. Urban'ın döktüğü ilk toplar Rumeli Hisarı'na kondu ve bir Venedik gemisi batırıldı. Boğaz kontrol altına alınıyordu. Bizans kaynaklarında bundan şöyle bahsedilmişti. Denizin üzerinde dümdüz giden yuvarlak toplar atıp sanki onları yüzdürüyorlardı. Bu başarılı denemelerin ardından Fatih, o güne dek görülmemiş büyüklükte bir top dökülmesini emretti. Böylece Urban, Karadeniz'den getirilen siyah taşlarla Şahi topunu döktü. Top o kadar büyüktü ki Edirne'den İstanbul'a 2 ayda getirildi. Şahi topuyla gerçekleştirilen ilk atışlar başarılı oldu. Ancak yeni dökülen topların soğumadan kullanılması riskli olduğu için günde en fazla 7 atış yapılabiliyordu. Fatih, atışların en kuvvetlilerini San Romano kapısına doğru yaptırdı. Bu yüzden kapıya fetihten sonra yeni bir isim verilecekti. Topkapı. Kuşatmanın 10. gününe gelindiğinde Urban'ın yaptığı en büyük top parçalandı. Topun yakınında duran Urban'ın hayatını kaybettiği söylense de bu bilgi doğru değildi. Urban ölmemiş, fetihten sonra 10 yıl daha İstanbul'da top dökmeye devam etmişti. Kuşatma sırasında çatlayan o büyük topunsa aynısını yapamadı ve parçalarından başka toplar döktü. Tüm bunlar Fatih'in azmini bitirecek şeyler değildi. O tamamen hedefine odaklanmıştı ve başarmak için gece gündüz çalışıyordu. Haliç'te demirli bulunan Bizans donanmasına da atış yapmak istiyordu ancak Galata surları bir engeldi. Yüksekten atış yapacak yeni bir topa ihtiyacı vardı. Böylece Fatih, tarihin ilk havan topunu bizzat kendisi tasarladı. Bu toplar sayesinde Haliç'teki gemilerin birçoğu batırıldı ve havan topu tarihte ilk kez Osmanlılar tarafından kullanılmış oldu. Tarihin en büyük dehalarından Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'u alıp devleti imparatorluğa dönüştürmekle kalmamış, ayrıca askeri teknolojide çığır açmıştı. Tarihçiler onu hem entelektüel hem de askeri anlamda dünyanın en büyük hükümdarlarından biri olarak kabul ediyor.
Fatih Sultan Mehmet Han Şark'ın ve Garb'ın efendisidir. Şark'ı ve Garb'ı bilir ve kompleksiz bir şark münevveridir. Asıl örnek bu.
İstanbul'un fethi hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğendiyseniz GZT'ye abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Fatih Sultan Mehmet Han, hangi topları bizzat kendisi tasarlayarak dünyadaki ilk büyük gerçek topçu olarak anıldı?